Sofrası, eli ve kapısı açık Çankırı'dan merhaba. Bugün 17 Eylül 2021 Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. İlköğretim Haftası etkinlikleri kapsamında Atatürk İlkokulu öğrencileri Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'i makamında ziyaret etti. Başkan Esen de kutlama etkinliklerinde çocukları yalnız bırakmadı. 34. Ahilik Haftası ve Yaran kutlamaları yapıldı. Ahilik Komitesi kutlamalar kapsamında Başkan Esen'i makamında ziyaret etti. Esen her koşulda esnafların yanında olmaya devam edeceklerini söyledi. 100. Yıl Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle devam eden kutlamalardan sonra vatandaşlara ahi pilavı dağıtıldı. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan Çankırı Belediyesi'ni ziyaret etti. Alpaslan, Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'den Çankırı'nın tarihi ve kültürel mekanları ile projeler hakkında bilgi aldı. Çankırı Belediyesi Fatih Sultan Mehmet Çocuk Akademisi, Ankara'da bu yıl 12.si düzenlenen E4 Uluslararası Eğitim Yönetimi Forumu'nda tanıtıldı. Çocuk Akademisi okul dışı öğrenme örneği olarak anlatıldı. Çankırı Belediyesi Esentepe Mahallesi'nde 33 farklı noktada başlattığı 32 bin metrekare sati kaplama çalışmasını tamamladı. Yol genişletme çalışmaları kapsamında başlatılan istinat duvarı yapımı ise devam ediyor. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir. Esen kalın.